Sabah trafiğinin olmazsa olmazı.
Aragaz.
Zuhal.
Kadir.
İşte o an geldi Zuhal'im.
Deme. Yine benizler mi sararacak?
He he he.
Duygular mı tosaracak?
He, tayır tayır.
Sen mi yazdın?
Aynen aynen ben yazdım bu şiirime ama bir ışık tutan ilham kaynağım var.
Bana mı yazdın yoksa şiiri?
Tabii nasıl anladın? Nasıl anladın? Gerçi evli barklı çocuk kadına niye şiir yazayım kardeşim ya? Ha?
Ben nasıl ışık tutuyorum abi o zaman senin şiirine?
Yavrum ilham verme. Işık şöyle. Geçen hafta bir şiir okumuştun ya dünya kadınlar dün galiba dünya geçen hafta mı dünya kadınlarıyla ilgili değil mi?
Geçen haftaydı. Evet. Evet.
Amerikalı yarim olsa hatırlıyorsun.
Bir dakika, bir dakika. Evet de benle ne alaka?
Şimdi sen bu şiirden sonra bana ne dedin?
Ne dedim?
Türk kadına şiir yok mu dedin.
Evet.
Ben de oturdum, duygularımı tosarttım, Türk kadın için şiir yazdım.
Hı. Tabii ama zamanı gelmişti artık bak. Yani büyük şair, ayı şiir akımının yaratıcısı Kadir Çöpdemir, Türk kadını ithafen bir şiir yazıyor. Bravo. Bak Türk kadını seninle gurur duyuyor Kadir.
Bir şiiri dinlesek balım ha?
Hadi buyur yapıştır o zaman.
Romantik bir fon alayım canım.
Veriyorum, geliyor.
Efendim bu bizi dinleyen bütün hanımefendiler. Lütfen şöyle bir yükselelim. Lütfen bir konsantrasyonumuzu sağlayalım. Duygunun o dolambaçlı yollarında dolanı dolanı verecek. Dolanı dolanı. Haydi bakalım. Aa! Dolmaları ince ince sararsın. Sabrınla akıllara zararsın. Saçlarını ütüyle tararsın. Ne kadar da tatlısın Türk kadını. Belki biraz maşalıdır elleri. Zaman zaman çatallıdır dilleri. Karizmatik buluyormuş kelleri. Ne kadar da farklısın Türk kadını. Özelliği hep yemeyip yedirir. Çocuğuna kendi giymez giydirir. Arada bir kocasına giydirir. Ne kadar da haklısın Türk kadını. Beyazları renklilerle yıkamaz. İşten güçten sokağa da çıkamaz. Parti parti gecelere akamaz. Ne kadar da saklısın Türk kadını. Altın günü toplar eve heyeti. Kötülük yok, hep iyidir niyeti. İki günden fazla sürmez diyeti. Hafif balık etlisin Türk kadını. Hem cinsini ince ince süzersin. Erkeğine bir alaka sezersin. Alimallah o karının derisini yüzersin. Ne kadar da zeynasın Türk kadını. Türk kadını.
Nasıl buldun Zuhal?
Yani güzel güzel eleştirel de olmuşsun zaman zaman.
Hayatım eleştirel değil. Ben Türk kadınını eleştiremem. Yani bu hakkı kendimde gör. Sanatçı bir ayna. Topluma ışık tutuyor. Yani ben burada aynalık yaptım Zuhal.
Çok güzel olmuş.
Evet, evet.
Eline sağlık.
Aragaz.